Kayseri Ticaret Odası Meclis Başkanı Arslan'ın ziyaretinde Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Genel Saymanı Koray Can ve Başkan Yardımcıları Murat Gencer, Ersan Dağdeviren de yer aldı. Ziyarette konuşan Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan, ziyaretlerinden dolayı Kayseri Ticaret Odası Meclis Başkanı Cengiz Hakan Arslan'a teşekkür ederek, Kayseri'de çok sayıda Yozgatlı ticaret erbabı olduğunu biliyoruz. Bu çerçevede bizler de Yozgatlıları bir araya getirmek ve ticaretle uğraşan hemşehrilerimizle bir arada olmak için çalışma yapmayı planlıyoruz dedi.
Bugünkü konuğumuz Kayseri Ticaret Odası Meclis Başkanımız Sayın Cengiz Hakan Arslan. Kendisine hayırlı olsun ziyaretinde bulundukları için bizler de teşekkür ediyoruz. İnşallah bizler de önümüzdeki süreç içerisinde Ticaret Odası'yla, çünkü Kayseri'de yaşayan çok fazla Yozgatlı olduğunu zaten kendisi de biliyor. Nüfus yoğunluğumuzun olduğundan dolayı ticaret erbabı olarak da çok fazla Yozgatlı olduğunu tahmin ediyoruz. Bu çerçevede inşallah bizler de hem Yozgatlıları bir araya getirmek hem ticaret erbaplarıyla bir arada olmak için bir çalışma yapma içerisinde, düşüncesi içerisindeyiz. İnşallah önümüzdeki süreçte hem ticaret odamızla hem meclis başkanlığımızla bu köprüyü kurar. Bu anlamda Kayseri'de yaşayan Yozgatlıları bir araya getirmek için en azından bugün de Cengiz Başkan'dan bunun sözünü de almış olalım. Önümüzdeki süreçte inşallah böyle bir çalışma uygun olursa, şartlar yerine getirilirse inşallah önümüzdeki süreçte böyle bir çalışmalar içerisinde Cengiz Başkan'la beraber biz de çalışmak isteriz. Çünkü Kayseri'ye çok yararlı olacağını düşünüyoruz. Kayseri'ye faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu anlamda Cengiz Başkan'ın bugünkü ziyareti bizim için de çok önemliydi. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. İnşallah önümüzdeki süreçte kendileriyle e, yeniden bir arada bir araya gelerek farklı e, işlerde, e, farklı e, ortamlarda güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Ben bu anlamda kendisine teşekkürler ediyorum. E, sağ olsun, var olsun.
Kayseri Ticaret Odası Meclis Başkanı Cengiz Hakan Arslan ise şehrimizde yaşayan Yozgatlılara hayırlı hizmetler yapacağına inandığını belirterek bizler de kendisine her zaman destek olacağımızı belirtmek istiyorum ve başarılarının devamını diliyorum diyerek konuştu.
Sayın Deniz Çağan'a Yozgatlılar Konfederasyon Başkanı seçildiği için hayırlı olsun ziyaretine geldik. Şehrimize, şehrimizde yaşayan Yozgatlılara hayırlı hizmetler yapacağından, biz de e, Sayın Başkanımızın her daim yanında olacağından, olacağımızdan, her zaman desteğimizi Deniz Çağan'la birlikte olduğundan e, emin olmasını, başkanımızın bizden e, talepte bulunacağı her şeyi elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince gerçekleştireceğimizi e, Sayın Başkanımıza da burada iletiyoruz. Tekrar hayırlı olsun. Başarılarının devamını diliyor. E, hepinize teşekkür, teşekkür ediyorum.